Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına koyayım.
Bugün sizlere efsane bug'lar göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan hemen bug'a geçelim. İşaretlediğim iniyoruz. Önce silah bulalım, sonra sıkıntı olur.
Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Burada aynen yaptıklarımı yapın. Adamlar sizi vuramıyor ve göremiyor. Burada kıyafeti atabilirsiniz.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
İkinci bug'a geçelim, çok güzel bir daha göstereceğim. Aynen yaptıklarımı yapın.
Vay canına! Ne diyor bu?
Biliyordum böyle olacağını.
Bu her ağaçta olmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yaptığım yeri de haritadan gösteriyorum.
Üçüncü ve son bug'a geçelim böyle. Videolar istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Farklı haritalarda daha iyi bug'lar mevcut. Cam olan taraftan çıkın buraya.